Arkadaşlar on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç.
on dokuz.
on dokuz ya, on sekiz on dokuz karışıyor işte.
<laughs>
Ee, şey çok olunca. Şimdi arkadaş bak. Ah, bazı arılarımız böyle ee, buradan dalağı örmüş ama orada artık kesilmiş her şey. Hı. Şimdi biz bunu hemen şuraya indirelim. Bak abi, küçük kat, küçük kat, büyük kat. Küçük katlar bitti arkadaşlar. Bitince mecburen bunlardan koyduk.
Evet.
Güzelce de bir havalandırması olsun diye. O da iyi oldu yani. Tamamen kabarttı ama oraya getirememiş. Deminki gibi aynı.
Normalde
Hep aynı sistem çalışır zaten.
normalde küçük kat koyarsın havalandırmak için değil mi?
Abi küçük küçük gideriz. Biz küçük çıta balı sattığımız için küçük e, çıtalar daha kolay sattık şey oluyor.
Yok, havalandırma için de onu koyarsın. Kat bitmiş.
Havalandırma için de büyük olması daha arı büyük, e, daha iyi olmuş bir noktada.
He. Öyle mi? Tamam.
Sen hiç şey yapmadan çıkar diyorsun, hangisini edeceksen bir tane daha.
Daha iyi.
Dur.
Şunu alayım. Tamam. Öngörüsü daha kuvvetli. Şimdi bunu ben sert yapıp çıkartırım ama bu çıtalar yandan şuraya atıyor. Komple balı boy, boydan boya yarıyor arkadaşlar. Biraz ondan ağır alıyorum.
Evet.
Heh.
Yapıştırdığı için değil mi?
Bu da tam karakol.
Ay tam karakovan gelmiş bu da.
Heh. Ver ben şuradan şey
Bak
Maşallah.
yapayım.
limon sarısı.
Şuradan gösterelim.
Heh, şöyle.
Evet, çok güzel.
Bir çakıl ben seni dinlen biraz. İstersen.
Bu eldivenleri burada. Şurada arkadaşlar taşlar maçlar ağır. Arkadaşlar burada akrep de oluyor ya. Bir kere kovanın <laughs> içine düşmüş.
<laughs>
Onu taşları bastığımız zaman dikkat ediyor. Kovanın içine düşmüş. Bunu e, video alt e, şey çekemedik ama ha tamamen bitirmiş bak.
Tamamen bitirmiş değil mi?
Üstteki boş kat havalandırma altı yani sıfır hata yani bu. Ben de alamıyorum zaten. Zorlanıyorum arkadaşlar. Heh.
Evet arkadaşlar, ben eldivenleri el, çıtala ellerimi acıtmasın diye giyiyorum.
Böylece götür.
<laughs> Tamam.
Doğru.
Korktuğumdan değil.
Ya giyebilin, sorun yok onda. Hı. Arkadaşım bak tamamen bitirmiş.
Evet. Altından bir yapıştırma yapmış tabii.
Dolaba geçemiyorum. Şu ara biraz dar bugün.
Şurayı görüyoruz.
Tabi işte alttan işte boşluğu. Bak.
Tamamen tamamlamış.
Hasat zamanı gelmiş işte bunların.
Bu da karakovana benziyor.
Tabi.
Ön tarafını kapatmış yani.
Yani hakikaten ben şöyle geleyim.
Şurayı birleştirmiş.
Şöyle.
Değil mi?
Şuradan bak.
Evet.
Böyle.
Normalde ayrı vardı.
Heh.
Orasını birleştirecek kadar.
Buyur. İsteyen şunda şeyin üstüne de doldurmuş yani, bütünleşmiş. Arkadaşlar olay bu.
Zaten ben diyor şey yaparım diyor yani.
Ha.
Ben buradan diyor bana <laughs> ben bal yapmam lazım diyor. Doldurmuş orasını.
Bu.
Arada hiç boşluk bırakmayacak şekilde gitmiş.
O değil.
Burayı şöyle bir kessek eyvah.
Sıra sıra. Gördün mü işte bak. Hiç farkına varmadan bura çıktı.
He.
Ben bunun için dikkat ediyordum.
Aa.
Şurası işte neden yavaş yaptığımızı anlatabilirsin.
Hı.
Şöyle.
Böyle götüreceğiz, süzeceğiz artık. Alabilirsek alacağız.
Şurası çatladı yani boydan boya.
Boydan boya şöyle kaldırıp hemen laylon bir poşetimizin içine bunu koyalım böylece. Hemen süpür şöyle.
Şeyi getiresin.
Laylon poşetimizin içine koyalım.
Laylon şeyi getir.
Hemen arkadaşlar, tabi satış için değil de artık süzme makinesine. Hemen çok şunu al elimden sen benim.
Ama çok da kalın.
Şuradan tut sadece şöyle.
Güzel bir kenara da kenarda olmaz çünkü ballar üşüşür üzerine.
Koş koş. Hı. Onun için böyle bazen oluyor. O ambalajlarımız var. İnşallah bu şey yapılmasın, oradan ayrılmasın. Heh, buna dikkat edeyim. Bu da çünkü deminki gibi.
Tam güzel bir karakovan.
Yani fotoğraf istiyor arkadaşlar. Ben videodan şey yapayım. Bunlar tamamen böyle e, heh, arının yaptığı arkadaşlar. Hassasiyeti olan arkadaşlarım için. Onu öneririm.
Tamamen doğal bunlar değil mi?
Abi bir tane daha öyle.
Hiç karakovan.
Karakovan tabii, karakovan dediğimiz mantık bu.
Hiçbir şey verilmemiş.
Heh, sadece boş çıtaya kendisinin arayı yapması. Balı yapması. Bu şekilde. Temizleyip paket ediyoruz sadece.
Evet. Çıta boyunun işte dengesizliğini her zaman söylüyoruz.
Evet. Bu da tamamen dolmuş.
Bunu
Öyle.
belli bir standardı yakalamaya kadar uğraşacağız. Yani e, ölçülerini verdiğimiz, birebir gösterdiğimiz e, çıtalarda bile hatalar olabiliyor bazen.
Allah hiç kaldıramıyorum ya hakikaten.
Maalesef. Bak. Şuradan.
Hemen üstünü bir şey yapalım. Çünkü ara boşluğuna bunu bu, e, boşluğun fazla olmasından arkadaşlar. Şöyle bir boşluk şey olsa
Şöyle. Şeyde altında boşluk olsun.
yani bala balı bırakmıyor yani. Bu bırakmaz yani. Normal bırakmaması arkadaşlar. Biz onu uçuracağız illa. Ondan sonra hasat edeceğiz. Şu boşluk e, bak şunda yukarıda kaldırılmış. Bunda, bunda hiç yok bak. Şunlar düşük. Altta şunu koymamış.
Evet.
Şuna devamını yapmamış. Yani arının suçu falan yok burada arkadaşlar. Suç bizde yani burada. Onu da e, şey yapalım.
Evet.
O bir ortaya koyalım yani.
Evet abi.
Ama güzel bir manzara oluştu.
Ha bunlar boşa gitmeyecek tabi. Arılar bunları yiyecek ama böyle olsun da istemez.
Ama tabii. Evet. Ben içine bırakacağım. Böyle istenmez tabii. Öyle şuradan başlayalım. Bir tanesinden alacağım. Bunun nerede ne olduğu da belli değil.
Şu aradan belki keserek başlanabilir.
Bir daha ayarladık. Yok artık kesme mesme şey olmuyor yani.
Tamam. Kenarından kanattık.
Yani o olacak artık. Heh. Ah. Bu şekilde tamamen doldurmuş.
Nasıl istiyorsan.
Bunları şey yapacağım zaten. Şuradan şuraya bırakacağım artık hepsini. Bunun olacak. Ha. Biraz zor oluyor ama.
Şöyle geçeyim ağzına.
Burada ters geliyor. Ben aslında o açıdan çalışıyordum.
Heh. Yok, şurayı da bu da buna üstüne bırakacağız. Arkadaşlar bitirmiş. Hı, sen oradan çekiyor musun? Ben şuradan biraz daha rahat olurum artık.
Tamam. Dur abi,
Kardeşim bu şekilde hasat mümkün arıcı kardeşim. Yani buyur.
sıklıkla sorulduğu için söyleme ihtiyacı hissediyorum. Hani bunu e, abi ben sizden arı almak istiyorum diye
Evet.
e, aranıyor, yazıyor. Bunu ne zaman almalı, nasıl bir hazırlık yapması lazım?
Şimdi, şimdi onu şimdi iletişime geçerse ancak e, onu karşılayabilir.
Şimdi iletişime geçip baharda da teslim alacak değil mi?
Tabii, tabii. Ha, bak bu şey, biz ana arı üreticisiyiz. Burada öyle şeylerimiz hala dev, devam ediyor.
Evet.
Şu anda Eylül'e kadar orada doluluğumuz var zaten. Ancak ver şuraya da biraz daha.
Arının kalitesinin bir kısmı da oradan geliyor zaten.
Yani tabii tabii. Arılar şey yapmasın. Heh, bak bu da tamamen bitirmiş.
Maşallah. Körüklü.
Körüklü, körüklü bu körüklü.
Ay.
Yok, onda bir şey yok. Bunu şuradan indireceğim şöyle.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bunlar kendi kendini anca temizleyecek. Yoksa o kadar arı heber olacak dedi. Buyur arkadaş.
Şöyle yap. Şunu şöyle değil de şöyle.
Heh. Bunu alayım. Diğer bir kat zaten doluydu. Bak arkadaş. Yani dur bunun da ben bir resmin fotoğrafını
Evet. <laughs>
Bu şu tarafı.
alayım.
Fotoğraf hissettiriyor değil mi?
Bu ben çekeceğim. Dur o tarafa geleceğim.
Abi şu arabayı ver de bir fotoğraf çektireyim derler ya.
Yani şu balı, ha, şu balın rengi şöyle.
Abi şu balı ver de bir fotoğraf çektireyim. <laughs> Evet, çok güzel maşallah.
İnşallah fotoğraf alınır.
Çok güzel, çok güzel.
Güzel mi çıkıyor rengi yoksa böyle mi? Şöyle.
Güzel güzel çıkıyor oradan.
Şöyle. Yani böyle. Ha, ha.
<laughs> Şu balı ver de bir fotoğraf çekti.
O düştü elimden, nazar diyecekti ona da.
<laughs> Düşüyor muydu?
E düşüyorduk haydi, elim biraz şey oldu ya.
Bu var yeter.
Yine burada bir körüklü otobüs var. Hemen orada tabii e, aralığınızda böyle su kaynağınız olacak. Acil durumlarda bal alımında elinize bal bulaşığı olduğunda vesaire.
Orada peçeteydi orada tamam, evde dolu lazım, burada lazım değil.
Hemen bakın burada yapıştırdığı noktaları görüyoruz.
Heh. Arkadaşım bu bu şekilde yani yapacağımız bir şey.
Şuralarda.
Burada arı çok hırpalandı arkadaşlar. Yani bu üstünde ne vardı? O şeyleri kendisine de biraz bırakacağım ben. Ee, en sonunda şunu da şuradan alayım. Kenarları tamamen doldurmuş arkadaşlar. Bu da tabloluk.
Tabii maşallah. Körüklü otobüs.
Evet.
Şu tarafında.
Bak burada geziyor. Böyle gezer bak arkadaşlar. Gözümün içine girdi. Böyle çık oradan.
Evet.
Heh.
Maşallah.
Hı. Bunlar arkadaşlar çok yoğun. Nereden tutacağımı tabii şey yapıyorum.
Üzerinden tutarsan <laughs> o arada.
Buyurun. Bir tane çıtamız var. Yavru yapmış küçük katımız. Bunu ya şu kenara alacağım. O kenarda çıkacak. Şunu bir göreyim ben.
Evet, şurada şurupluk var. Bunu anlat anlat artık daha anlatmıyorum. Yani bunlar ana öğretisi olsun.
Şunu, onu kaldır. Şu katı koyacağız yine biz dediğim gibi.
Baştan bu yana burada duran
Onu da araya koyacağız. Sonra düzelteceğiz. Şimdi biz bunu alacağız arkadaşlar.
şeyler.
Tabii büyük küçük denge şey olduğu için.
Resul bir tane kaldı. Şunların üstünde alsak gideriz.
Yani aslında almadan tamam. Bunu bu şekilde bırakalım biz arkadaşlar. Şuraya bir tane küçük çıta getirelim.
Evet, şey.
En son verdiğim çıtayı bana getirin, buraya koyalım, tamam. Şunu, şu çıtaları başka bir şeye koyacağım. Çünkü şuraya başka bir şey yerleştiremem tam. En son, en son, en son, en son ince bir çıta vermiştim.
Tamamen arıyı balsız bırakmayalım diye.
Bu değildi ya. Onun yanında
O kırık olan bir çıta vardı, onu versek.
kırık çıtayı gel. Tamam, buraya koyalım, onu bir temizleyelim.
Hani poşete koymuştuk ya. Şey, e,
O kırığı oraya koyalım abicim. Dediğin gibi bunu da zaten bunun var.
hem bunu
Şunu koyalım en azından, şuna kalsın.
yani işte
Bunu kapatayım mı?
Yine bir tane çıta istiyorum ben. Şöyle kalsın bu, tamam. O da ona şimdilik yeter. Arkadaşlar bu şekilde eğer hasat yapmak istiyorsak e, bu şekilde arı var arkadaşlar.
böyle bir yöntem, yani böyle bir arı olduğunu göstermiyor.
Yok.
Yani böyle bir şey var.
Evet, sadece o yani. Hakikaten çekmekten yani e, bazen insan utanıyor yani, bunu göster göster. Öyle de yapmak istemiyorum ama başka türlü de bir yolu yok yani bunun.
Ya şöyle çoğunca ben e, bazı arıcı arkadaşlarla görüştüğümde belki yirmi senedir ben arıcılık yapıyorum ama böyle bir çıta olmaz diyor mesela. Böyle bir şey yani imkan yok yani, bunu anlatamazsın bana diyor mesela.
Yok işte, anlatamazsın diyor. Hakikaten yani inadına inadına gösteriyorum ben de.
Sebebi çünkü hiç görmemiş değil mi?
Yani bu şekilde
Emeğe boşa gitmesin diye.
emeğe boşa gitmesin. Hakikaten insan üzülüyor. Biz de çok yaşadık. Artık e, psikolojiyi bozacak dereceye gelir. Çünkü masraflı bir iş arıcılık. Yani ondan dolayı e, arkadaş buraya kulak verin. Yani din, bilen, dinleyen dinler, dinlemeyen kendi bilir. Benim diyeceğim başka bir şey yok. Bu şekilde mutlu ve bereketli hasatlar dilerim arkadaşlar.